Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hamdolsun Allah'a. Hamd ederiz ona. O bize dinimizi öğretti. O bize ilminden lütfettiklerini öğretti. Kitabını indirdi bize. Peygamber gönderdi. Peygamberi yaşadı Müslümanca. Örnek oldu. Ve bize güzel bir hayat bıraktı. Ve işte onun hayatından, onun sözlerinden ve İmam Buhari'nin Sahih adlı kitabı, ana başlık Cenazeler kitabı ve 1353 numaralı hadis. Cabir bin Abdullah şöyle der. Nebi Aleyhisselam Uhud Savaşı'nda şehit olan ikişer kişiyi bir araya getirip bunların hangisi Kur'an'ı daha çok bilirdi diye sorardı. Kendisine bunlardan biri Kur'an'ı daha çok bilirdi diye gösterildiğinde onun kabre önce konulmasını istemiş ve şöyle buyurmuştur. Ben kıyamet günü bunlara şahidim. Nebi Aleyhisselam onları kanları ile gömülmesini emretmiş. Nebi Aleyhisselam onların kanları ile gömülmesini emretmiş. Onları yıkattırmamıştır da. 1354 numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Ana başlık Cenazeler kitabı. Abdullah İbni Ömer, Allah kendilerinden razı olsun, şöyle der. Ömer, Peygamber ile birlikte bir topluluk içinde İbn Sayyad'ın yanına gitti. İbn Sayyad, onu Beni Megale kabilesinin sarayı yanında çocuklarla oynarken buldular. Onu, yani İbn Sayyad'ı Beni Megale kabilesinin sarayı yanında çocuklarla oynarken buldular. İbn Sayyad o sıra ergenliğe yaklaşmıştı. Nebi Aleyhisselam onun yanına gelip de kendisine hafifçe vuruncaya kadar onun geldiğini fark etmedi. Nebi Aleyhisselam İbn Sayyad'a, sen benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik ediyor musun diye sordu. İbn Sayyad ona baktı ve şöyle dedi. Şahitlik ederim ki sen ümmilerin Resulüsün. Şahitlik ederim ki sen ümmilerin Resulüsün. Daha sonra İbn Sayyad Nebi Aleyhisselam'a, sen benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik eder misin diye sordu. Resulullah Müslüman olmasından ümidi kesip onun sorusuna cevap vermeden şöyle dedi. Ben Allah'a ve Resulüne iman ettim.
Allah Resulü ona sordu. Sen rüyanda neler görüyorsun bakalım? İbn Sayyad bana rüyamda doğru haberler de gelir, yalan haberler de dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam iş senin için karıştırılmış. Yani şeytan sana durumu karmaşık gösteriyor dedi ve sonra şöyle buyurdu. Aklımda bir şey tuttum. Haydi bunu bil. İbn Sayyad o duhtur dedi. Duh yani duman. Nebi Aleyhisselam yıkıl git. Sen haddini tecavüz edemezsin buyurdu. Ömer dedi ki ey Allah'ın Resulü bırak da boynunu vurayım. Nebi Aleyhisselam bırak. Şayet o deccal ise ona bir şey yapamazsın. Yani öldüremezsin. Deccal değil ise onu öldürmen de senin için bir hayır yoktur dedi. 1355 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık Cenazeler kitabı. İbn Ömer şunları söyler, ondan da Salim. Bu olaydan sonra, biraz önce anlattığımız olaydan sonra Resulullah ve Übey İbni Kâb, İbn Sayyad'ın bulunduğu hurma bahçesine gittiler. Nebi Aleyhisselam İbn Sayyad kendisini görmediği halde onun ne söylediğini dinleyerek onu gafil avlamak istiyordu. Yani ne söylüyor bu? Ne mırıldanıyor? Nebi Aleyhisselam onun kadifeden elbisesi içinde yan yatmış olduğunu gördü. Bu sırada bir hurma ağacının arkasına gizlenmiş olan İbn Sayyad'ın annesi Resulullah'ı gördü ve İbn Sayyad'a, ey Safi, bu İbn Sayyad'ın ismidir, İşte Muhammed dedi. Bunun üzerine İbn Sayyad sıçradı. Nebi Aleyhisselam şu kadın bıraksaydı, onu uyandırmasaydı İbn Sayyad'ın hali bize onun ne olduğunu açıklardı dedi. İbn Sayyad Medine'de birisi ve onun haliyle ilgili işte bu olayları okuduk. Onun Deccal olma ihtimali üzerinde Müslümanlar duruyordu ve Buhari'de bu iki hadisi burada almış. Başka bölümlerde de onunla ilgili bilgi alacağız inşallah. Enes şöyle der, 1356 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi ana başlık Cenazeler kitabı. Nebi Aleyhisselam'a hizmet eden Yahudi bir çocuk vardı. Bu çocuk hastalandı. Nebi Aleyhisselam onu ziyaret etti. Başucunda oturdu. Çocuğa Müslüman ol dedi. Çocuk yanında duran babasına baktı. Babası ona Ebu'l Kasım'a itaat et dedi. Bunun üzerine çocuk Müslüman oldu. Nebi Aleyhisselam çocuğun yanından çıktı ve şöyle dedi. Onu ateşten kurtaran Allah'a hamdolsun.
Evet, Nebi Aleyhisselam'a hizmet eden bir Yahudi çocuk ölüm döşeğinde, Peygamberimiz onu ziyarete gidiyor. Müslüman ol diyor. Babasına bakıyor çocuk. Babası Ebu'l Kasım'a işaretle Ebu'l Kasım'a itaat et diyor. Ve de çocuk Müslüman oluyor. Ve Muhammed Aleyhisselam onu ateşten kurtaran Allah'a hamdolsun diye Allah'a övgülerle elhamdülillah diyor. 1357 numaralı hadis Abbas'ın oğlundan. Ben ve annem müstazaflardan idik. Ben çocuklardan, annem ise kadınlardan. Yani Müslüman olmayan bir ülkede, Müslüman olmayan bir bölgede yaşıyor ve Müslümanlıklarını ancak gizli gizli yaşayabiliyorlardı. İşte Allah bu şekilde olan Müslümanları müstezaf, zayıf bırakılmış diye ifade ediyor. Mekke'delerdi Abbas'ın oğlu Abdullah ve annesi, ikisi beraber. Abbas böyle değerlendirme yapıyor. İbn-i Şihab şöyle der. 1358 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık cenazeler kitabı. Ölen çocuk zinadan doğma ise onun namazı kılınır. Çünkü çocuk İslam fıtratı üzerine doğmuştur. Ana babası yahut yalnızca babası Müslüman olduğunu iddia ederse, annesi Müslüman olmasa bile çocuk ağlayarak doğmuş ise namazı kılınır. Doğum sırasında ağlamayan çocuk düşük olduğu için onun namazı kılınmaz. Ebu Hureyre Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan şunları aktardı. Doğan her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Doğan her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Daha sonra ana babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Nitekim her hayvanın yavrusu organları tam olarak doğar. Hiç yavrunun burnunda, kulağında eksik bir şey görüyor musunuz? Ve sonra Ebu Hureyre şu ayeti okumuş. Yüzünü hanif olarak, şirkten uzak olarak Allah'a döndür, dine döndür. Allah'ın fıtratına, yarattığı esas dine, yaratılıştaki insanlara verdiği dine, İslam'a, o insanları bu fıtrat üzerine yaratmıştır. Bu ayet Rum suresi ayet 30. Ve bu hadisten şunu da öğreniyoruz ki, dünya üzerinde yarattığı varlıklara özgürlük veren bir Rabbimiz var, Allah.
Allah hiçbir kimseye baskıyla, zorla benim dinime gireceksin demiyor. İnsanları özgür bırakıyor. Ve bu özgürlüğü inançtadır, bilgidedir, eğitimdedir. İşte Efendimiz diyor ki, her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Bıraksalar insanları hepsi doğduğu gibi Müslümanca İslam'ı kabul edecektir. Ve herkes Müslüman olabilme özelliğindedir. Ve doğduğu zaman da Müslüman olarak doğar. Ama Allahu Teala insanlara özgürlük vermiştir. Bu özgürlüğü sebebiyle, bu tercih hakları sebebiyle o çocuğun ana babası Yahudi ise onu Yahudi olarak yetiştiriyor. Hristiyansa Hristiyan, Mecusi ise Mecusi, müşrikse müşrik, neyse. Hiçbir kimseye Allahu Teala zorla senin oğlunu ben var ettim, seni de ben yarattım, oğlunu da ben yarattım, kızını da ben yarattım. Senin oğluna kızına ekmeği suyu ben veriyorum. Rızık benden, hayat benden, her şey benden. Dolayısıyla bu çocuk Müslüman kalacak diye zorlamıyor. Dünya üzerinde de bundan dolayı İslam'dan başka hiçbir sistem insanlara özgürlük vermez. Bütün dünya sistemleri Allah'ın dini İslam'ın dışında ya da Allah'tan başka bütün ilahlık özelliği bendedir diye, ben ilahım diye dünyada etkisini ve yetkisini yaşatmak isteyen herkes ki Allah'tan başka ilahlık taslayan sadece insanlardır. Bu birey insan ya da toplum insan olabilir. Onlar kendilerinin egemen oldukları dünyada herkesin kendileri gibi yaşamasını ve herkesin kendileri gibi inanmasını isterler ve bu konuda da kimseye özgürlük vermezler. Çocuklar bizim derler, oğullar bizim, kızlar bizim, ihtiyarlar bizim, gençler bizim. Hepiniz bizimsiniz. Halbuki yaratan onlar değil, rızık veren onlar değil oldukları halde bizim istediğimiz gibi olacaksınız derler. Ama Allah, yaratan Allah, rızık veren Allah, oğul kız veren Allah olduğu halde buyurun diyor. İstediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde, istediğiniz din ve sistemi kabul edebilirsiniz. Çocuklarınız da İslam fıtratı üzere, İslam olma özelliğiyle doğduğu halde Yahudi, Hristiyan, müşrik ne yaparsanız yapın diye sınırsız özgürlük veriyor. Yalnız bu özgürlüğün sonunda cennet ve cehennemi de Rabbimiz Teala bildiriyor. Buhari'nin sahihi ana başlık Cenazeler kitabı 1359 numaralı hadis. Ebu Hüreyre şöyle der, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğuyla ilgili. Doğan her çocuk fıtrat üzerine doğar. Sonra ana babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Nitekim her hayvanın yavrusu organları tam olarak doğar. Hiç yavrunun burnunda, kulağında eksik, kesik bir şey görüyor musunuz?
Allah güzel yaratır. Allah hayvanları da güzel yaratır, eksiksiz yaratır, insanları da. Ve insanları da Müslüman olma özelliğiyle yaratıldığını işte Efendimiz bize böyle bildirir. Ama Allahu Teala bir sebeple, bir hikmetle insanları özgür yaratmıştır. Buyurun diyor, dilediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. İsteyen istediği dinde yaşayabilir. Çocuklarınız da hangi terbiye ile, hangi eğitimle terbiye ederseniz, eğitim verirseniz verin, burada da özgürsünüz diyor Rabbimiz Teala. Ama kendisinin istediği yol İslam, kendisinin istediği din, sistem İslam. Bunu da söylüyor Rabbim. Ve sonuca kendi tercihinizle katlanın da diyor Rabbim. İslam'ı tercih edene cennet, başka bir dini tercih edene de cehennem. Ebu Hureyre şu ayeti okudu. Fıtratallahi leti fataran nâse aleyha la tebdile li halkillah zâlike dinul kayyim. Allah'ın fıtratı, Allah'ın dini, insanlar ona yönelmesi gerek ve siz de ona yönelin diyor Allahu Teala. Allahu Teala bu şekilde yarattı insanları. Allah'ın yaratmasında değişiklik yok. Dosdoğru din İslam'da budur diyor Rabbim. Bu ayet-i kerime fıtratallahi leti fataran nâse aleyha la tebdile li halkillah zâlike dinül kayyim. İşte bu ayeti de Ebu Hureyre okuyor ve Allah'ın dinini tercih edenlere müjdeyi veriyor. Allah'ın dinini tercih etmeyenlere de özgürlüklerine buyurun diyor hadis. İstediğiniz tercih yapabilirsiniz. 1360 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi. Ana başlık Cenazeler kitabı. 1360 numaralı hadis Said İbnül Müseyyep babasından şunu aktarmıştır. Ebu Talib'in ölümü yaklaştığında Resulullah onun yanına geldi. Ebu Talip peygamberimizin amcası. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'in ölümünden sonra himaye edicisi bu amcası olmuştur. Küçüklüğünden itibaren peygamber oluncaya kadar. Peygamberliğinden bu Ebu Talip ölümüne kadar peygamberimize açıktan açığa destek olmuş, Kureyş'ten gelen bütün tehlikelere karşı onu korumuştur. Fakat olayı takip edelim. Ölüm döşeğinde Resulullah onun yanına geldi. Ebu Cehil İbni Hişam, Abdullah İbni Ebu Ümeyye İbnül Muğire'nin orada olduğunu gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'e, amca, La ilahe illallah de. Bu kelimeyi söyle ki senin için Allah katında şefaatçi olayım. Ebu Cehil ve Abdullah İbni Ebu Ümeyye, ey Ebu Talip, Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun dedi.
Ey Ebu Talip, babayın dininden, Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun dediler. Resulullah amcasına bu kelimeyi söylemesini teklif ettikçe onlar da söyledikleri sözü tekrar ettiler. Sonunda Ebu Talip onlara son olarak şunları söyledi. O yani ben Abdülmuttalib'in dini üzere dedi ve la ilahe illallah demekten sakındı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, vallahi bana yasaklamadığı sürece ben senin için istiğfar edeceğim. Çok seviyordu amcasını. Amcası ona bir kimsenin babası, anası ne kadar iyi davranıyor, şefkatli davranıyorsa o kadar iyi ve şefkatli davranmıştı çocukluğunda. Sonra yani Ebu Talip çocuklarına peygamberimiz kadar bakmadı. Peygamber oldu. İnsanlar İslam'a davet etti peygamberimiz. Mekkelilerle, Kureyşlerle karşı karşıya kaldı. Yine Ebu Talip peygamberimizin yanındaydı. Ama Müslüman olmadı nedense. Ve işte şimdi ölüm döşeği yine Müslüman olmadı. Yine la ilahe illallah demedi. Vallahi bana yasaklanmadığı sürece ben senin için istiğfar edeceğim dedi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun üzerine Allahu Teala şu ayeti indirdi. Peygamber ve iman edenlerin kendi akrabaları bile olsa müşrikler için istiğfar etmeleri uygun değildir. Amca ama veya baba fark etmiyor. Ya Rabbi bize yardım et. Müslüman değilse bir Müslüman, Müslüman olmayan birine istiğfar etmesi ya da Allah'tan af dilemesi hakkı olmuyor. Buhari'nin sahihi ana başlık cenazeler kitabı 1361 numaralı hadis. Abbas'ın oğlu Abdullah şöyle der. Nebi Aleyhisselam Medine'deki bahçelerden birine uğradı. Veya Mekke'deki diye de bir parantez açmışlar tercüme edenler. Kabirlerinde azap gören iki insanın sesini duydu. Kabirlerinde azap gören iki insanın sesini duydu. Bunun üzerine şöyle buyurdu. İkisi azap görüyorlar. Kendilerince büyük bir günah sebebiyle de azap görmüyorlar. Oysa ki bu büyük bir günahtır. Birisi idrardan sakınmazdı, diğeri ise insanlar arasında laf getirip götürürdü. Kovuculuk yapardı. İşte bundan dolayı bu iki adam azap görüyor kabirlerinde diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Gerçekten idrardan sakınmamak artık insanın namaz kılacağı elbisesinin hep pis olması ve namazına engel olması demektir. Kovuculuk ise yine bildiğiniz gibi büyük bir günah. Sonra bir dal istedi. Dalı ikiye ayırdı. Her birinin kabrinin başına bir parçasını koydu. Ona ey Allah'ın Resulü bunu niçin yaptın diye soruldu. O sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Umulur ki bu dallar kurumadıkça onların azabı hafifletilir. 1362 numaralı hadis, Cenazeler kitabı ve Buhari'nin sahihi. Ali Efendimiz şöyle der. Allah kendisinden razı olsun. Keremallahu veçhe. Bakiül Garkat'ta bir cenazedeydik. Baki mezarlığı Medine'deki büyük mezarlık. Nebi Aleyhisselam yanımıza gelerek oturdu. Biz de onun etrafına oturduk. Elinde bir asa vardı, başını eğdi. Asasıyla, değneğiyle yere vurmaya başladı. Sonra şöyle buyurdu. Sizin hepinizin ve can taşıyan tüm insanların cennetteki ve cehennemdeki mekanı yazılmıştır. Sizin hepinizin ve can taşıyan tüm insanların cennetteki ve cehennemdeki mekanı, yeri yazılmıştır, takdir edilmiştir. Kimin mutsuz, bedbaht ve kimin mutlu, bahtiyar olduğu da takdir edilmiştir. Kim mutlu, kim mutsuz, kim bahtiyar, kim bedbaht, kim cehennemlik, kim cennetlik, bu da belli, takdir edilmiş. Bir adam, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın bizim için takdir ettiği şeye güvenerek ameli bırakamaz mıyız? Bizden Allah'ın takdirine göre bahtiyarlardan olan kimse zaten bahtiyar olacak, mutlu olacak. O da mutlu olan kimselerin amellerini işler. İçimizden Allah'ın takdirine göre bedbaht olan kimse de bedbaht kimselerin, mutsuz kimselerin, cehennemlik kimselerin işlerini, yaşadıkları hayatı yaşarlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Mutlu kimselere, bahtiyar kimselere, mutlu kimselerin, bahtiyar kimselerin, iyi kimselerin ameli kolaylaştırılır. Mutsuz kimselere ise mutsuzların, kötülerin ameli kolaylaştırılır dedi. Daha sonra şu ayeti okudu. Kim Allah yolunda verir, femmâmen ata vetteka ve Allah için yaşarsa ve saddaka bil husna ve husnayı, kelime-i tevhidi, Allah'ı peygamberi tasdik ederse fesenüyessiruhu lil yusra, biz ona cennete gidecek yolu kolaylaştırırız, dünya işlerinde kolaylaştırırız.
Ve emmâ men bahile, kim de cimrilik yaparsa, vestane, kendisini müstahni görür, büyük görür, ben kimseye muhtaç değilim, Allah'a da muhtaç değilim derse ve kezebe bil hüsna, la ilahe illallah'ı Allah'ı peygamber de yalanlarsa fesen yüyessiruhu lil usra, biz de onun cehenneme giden yolunu kolaylaştırırız. Demek ki cennetlik bir hayatı yaşayan kimselere Allah cenneti takdir ediyor. Cenneti takdir ettiği kimseler cennetlik bir hayatı kolayca yaşayıp gidiyor. Cehennem takdir edilen kimseler de cehenneme gidecek hayatı kolayca yaşıyor ve cehenneme kadar gidiyor. Ötekisi de cennete kadar gidiyor. Allah takdir etmiş, Allah bilerek öyle yazmış ve insanlar da özgürce kendileri için takdir edilen yere ama kendi özgürlükleriyle gidiyorlar. İmam Buhari'nin sahihi ana başlık Kitabul Cenaiz, Cenazeler kitabı 1363 numaralı hadis. Sabit İbni Dahak Nebi Aleyhisselam'dan şunu rivayet etmiş. Bilerek yalan yere İslam'dan başka bir din üzere yemin eden kişi, bilerek yalan yere İslam'dan başka bir din üzere yemin eden kişi dediği gibi olur. Keskin bir aletle kendisini öldüren kimse de cehennem ateşinde o aletle azap görür. Ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi. 1364 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık Cenazeler kitabı. Hasan-ı Basri şöyle der. Cündep bize bu mescitte Nebi Aleyhisselam'dan hadis aktardı. Ne biz bunu unuttuk ne de Cündep'in Nebi Aleyhisselam'ın ağzından yalan uyduracağından korkarız. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bir adamın yarası vardı. Adam kendisini öldürdü. Allah kulum acele etti, sabretmedi. Ben de cenneti ona haram kıldım dedi. Ya Rabbi sen bizi koru. 1365 numaralı hadis Ebu Hureyre'den. Nebi Aleyhisselam şunu rivayet etmiştir. Bu dünyada kendini boğan ateşte de kendini boğacak. Dünyada kendini yaralayan ateşte de yaralayacak. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Bizden hidayetini esirgeme ya Rabbi. Buhari'nin sahihi ana başlık Cenazeler kitabı 1366 numaralı hadis. Hattab'ın oğlu Ömer, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Abdullah İbni Übey İbni Selul ölünce cenaze namazını kılması için Nebi Aleyhisselam çağrıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kılmaya gitmek üzere kalktığında ben sıçrayarak dedim ki, ey Allah'ın Resulü, İbni Übey'in namazını kılacak mısın? O falan falan zamanlarda şöyle şöyle demedi mi?
Yani adam münafık belli de. Resulullah tebessüm ederek şöyle buyurdu. Geri dur, yolumu aç ey Ömer. Ben konuşmayı daha da uzatınca Nebi Aleyhisselam bana bu konuda seçme hakkı verildi. Ben de seçimde bulundum. Bilsem ki 70'ten fazla istiğfar ettiğimde affedilecek. Allahu Ekber. 70'ten fazla istiğfar ederim buyurdu. Bir ayette öyle diyordu Rabbim. Yani ister istiğfar et, ister istiğfar etme. 70 kere istiğfar etsen de Allah kabul etmez diyordu. Efendimiz bunu hatırlatıyor Ömer'e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kılıp gitti. Aradan az bir zaman geçti. Bu sefer Berae, Tevbe suresinde şu ayet indirildi. Şu iki ayet. Onlardan ölen hiçbir kimsenin namazını asla kılma. Kabrinin başında da durma. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulünü inkar ettiler ve fasık olarak öldüler. Bu ayet gelince Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Ömer dedi ki daha sonra ben o gün Resulullah'a karşı bu şekilde cüretkar davranmama şaşırdım. Allah ve Resulü en iyisini bilir. Ama sonradan gelen ayet şunu söyledi. Müslümanlar ancak Müslüman olan kimselerin cenaze namazını kılarlar ve Müslümanca defnederler. Müslüman olmayan kimselerin, münafıkların, müşriklerin, Yahudi, Hristiyan neyse, Müslüman değilse, Allah ve Resulünü sevmiyorsa, Allah ve Resulüne iman etmemişse, o kimselerin namazını kılma diye Rabbimiz Teala Tevbe suresi 84. ayeti indirdi ve bu işe de böylece kararını vermiş oldu Rabbimiz Teala. Verdiği kararı da Efendimiz'e bildirmiş oldu. Ve Allah'ın yardımıyla Buhari'nin sahihini okumaya devam edeceğiz. Cenazeler ana kitabında kaldık ve Allah'ın izniyle sadece İmam Buhari'nin sahihini değil, bütün hadis kitaplarını okumak, bütün Kur'an'la bilgilenmek, Efendimiz'i iyi tanımak, dinimizi iyi tanımak ve hayatı Efendimizin yolunda, doğrultusunda yaşamak hedefimiz olacak. Allah'tan yardım isteriz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.